Lozan Konferansı görüşmeler kesildi. Efendiler, yine Lozan Konferansı'na değineceğim. Konferansta görüşmeler dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üç günü kesildi. İki aya yakın süren görüşmelerin özeti şudur. İtilaf devletlerinin delege kurulları, delegeler kurulumuza bir barış tasarısı verdiler. Bu tasarıda anlam ve öz bakımından bağımsızlığımızı zedeleyen koşullar vardı. Özellikle adalet, maliye ve tutumsal işlerle ilgili maddeler çok ağırdı. Bunun için kesin olarak bu tasarıyı kabul etmemek zorundaydık. Delegeler kurulumuz bu tasarıya bir mektupla karşılık verdi. Bu mektup şu anlamdaydı. Anlaştığımız noktaları imza ederek barış yapalım. Gerçekten konferansta görüşülen birçok sorunların çözümlerinden bizce kabul edilebilecek olanları vardı. Mektupta ikinci, üçüncü nitelikte olan sorunları ayrıca inceleriz. İtilaf devletleri bu önerimizi kabul etmeyecek olurlarsa önerilerimiz hiç yapılmamış sayılacaktır da denilmişti. Delegeler Kurulumuzun önerisi dikkate alınmadı. Yalnız görüşmelerin kesilmesinin erteleme sayılması kabul edildi. Her devletin delegeler kurulu kendi ülkesine gittiği gibi bizim delegeler kurulumuz da geldi. Ben de Batı Anadolu'da yapmakta olduğum geziden dönüyordum.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.